Burada da gösterin. Siz de bunları serbest bırakın. Dedi ki biz bunları serbest bırakırsak Mahmud Abbas, Abbas kriz geçirir. Böyle deyince peki dedim. Elinizde çocuklar var esir. Kadınlar var esir. Gelin bunlardan bir paket yapalım, bunları serbest bırakın. Dedi ki yarın arkadaşlarımla görüşeyim, size döneceğim. Ve yirmi yedi Aralık hala dönecek ve yirmi yedi Aralık'ta bombaların Gazze'ye inmeye başladığını gördük. Ne oldu? bin iki yüzü aşkın sivil öldürüldü. Bunların içinde çocuklar var. Bunların içinde kadınlar var. Bu insanlar öldü. Ne oldu? beş bini aşkın yaralı var. Orantısız bir güç kullanımı var. Soruyorum sizlere. İnsanca düşünelim. Başımızı şöyle iki elimizin arasına bir alalım. İsrail'in elindeki silah gücü, kitle imha silahları da dahil, acaba zerresi Gazze'de var mı? Filistinlinin elinde var mı? Soruyorum sizlere. Bir şey biliyorsam kesinlikle yok. Ama burada bir orantısız güç kullanımı var. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplandı, karar aldı. Durdurulması için. İsrail açıklama yaptı. Tanımıyorum dedi. Peki bu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, az önce Sayın Ban Ki-moon da söyledi. Bakın Birleşmiş Milletler'in binaları bile vuruldu. Okulu bile vuruldu. Okullar, camiler, hastaneler vuruldu. Bütün bunlar yapılırken insanlık ne yaptı? Seyretti. Ama aynı insanlık Gürcistan'da böyle seyretmedi. Ama ben Gürcistan'ın kapısına da insani yardımı getiren ilklerdenim. Ve oraya da koşan ilklerdenim. Koştuk ettik. İşte diyorum ki burada biz bu darbeyi yiyen, mazlum durumuna düşen insanlara hangi dindendir, hangi ırktandır ayrımını yapmadan yardımına koşma göreviyle hepimiz aslında görevliydik. Ama ne yazık ki bu olmadı. Biz tabii Suriye'ye gittik, Ürdün'e gittik, Suudi Arabistan'a gittik, Mısır'a gittik. Buraları dolaştık, tüm Avrupalı liderlerle telefon diplomasisi kurdum filan. Maalesef üç hafta sürdü. Ama üç hafta süreceğinin haberini de biz B B C'den aldık tabii, o ayrı mesele. Bu üç hafta sürer dedi, hakikaten de üç hafta sürdü. Şimdi gelelim neticeye.
Tabii bu fatura çok ağır bir fatura. Altyapı, üst yapı her şey gitmiş vaziyette Gazze'de. Tabii Sayın Genel Sekreterin ifade ettiği rakam mümkün değil. Öyle altı yüz kırk üç milyon dolarlarla bu iş çözülmez. bir milyar, iki milyar, üç milyar dolarlarla bu iş çözülmez. Burada çok ciddi bir fatura var. Ağır fatura. Ve burası da hiçbir ekonomik kalkınma imkanı olmayan Gazze'lilerin üzerine yıkılmıştır. Ve yatıp kalkıp bir şey söyleniyor. Hamas, Hamas, Hamas. Kusura bakmayın. Gazze'de sadece Hamas örgütünün mensupları oturmuyor ki. Gazze'de sivil halk oturuyor. Hamas örgütü aynı zamanda bir Değişim Reform Partisi'nin farklı bir şeklidir. Ama o hale dönüştüren de ne yazık ki seçimi kazandıktan sonra demokratik hakkını ona vermeyenlerdir bunun asıl vebali altında olanlar. Ve şimdi bir dönem başladı. Tek taraflı İsrail ateşkesi ilan etti. Ve ertesi gün Mısır'da yapılacak olan toplantıda Hamas o da ateşkesi ilan etti. İstenen ne? Bir. Birisi bir yıl, birisi bir buçuk yıl deniyor. Şu anda süre olarak böyle bir durum var. Bir diğer konu ne? Bir diğer konu ablukaların kaldırılması lazım. İsrail bu ablukaları kaldırabilecek mi? Yani kapıları insanlığa açacak mı? Kapıların insanlığa açılması lazım. Bu insanlar hapishanede mi yaşayacak? Eğer biz Cenevre Sözleşmesi'ni kabul ediyorsak, biz İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ni kabul ediyorsak, eğer insanca bir yaşama saygı duyuyorsak, önce bu kapıların açılması lazım. İnsanlar bir yaşam hakkını bir defa görebilmesi, bunu yaşayabilmesi lazım. Bir diğer adım, deniliyor ki silah girmesin. E, silah girmeyecekse, eğer bu tünellerin ucu Mısır'daysa, o zaman Mısır oradan içeriye giriyorsa silah, sokmasın silah. Bu da bir ortada bir gerçek. Fakat eğer biz Filistin'i farklı bir devlet olarak görüyorsak, e bu konuda bu soru da enteresan bir soru. Bana öyle geliyor ki burada da bir tuzak yatıyor. Bir başka konu, o da uzlaşma. Yani Hamas ve El Fetih arasındaki süreci hızlandırmak. E şimdi bu süreci hızlandırırken ben bunu Sayın Olmert'e söyledim. Dedim ki bakın, siz masada tek taraflı müzakere yapıyorsunuz. Sadece El Fetih'le siz bu müzakereyi sürdürdüğünüz sürece orada netice alamayacaksınız.
Siz Hamas'ı da bu masaya davet etmeniz lazım. Çünkü onlar da o ülkenin bir tarafı ve üstelik de seçim kazanmış bir parti. Siz onu da çağırmanız lazım. Beraber oturmanız lazım. Eğer bunu Birleşmiş Milletler yürütecekse Birleşmiş Milletler bunu yapması lazım. Temennim odur ki Birleşmiş Milletler burada bu işe ağırlığını koyar. Veyahut da Amerika Birleşik Devletleri şu ana kadar ortaya koymadığı ağırlığını Sayın Obama'nın, benim isteğim, beklentim o, sessiz yığınların sesi olmasını bekliyorum. Kimsesizlerin kimi olmasını bekliyorum. Ve buraya ağırlığını koymalı. Ağırlığını koymak suretiyle yalnız Condoleezza Rice ile Livni'nin imzaladığı mutabakat çerçevesinde değil. Bunun yeniden ele alınması lazım. Eğer yeniden ele alınmazsa ha, bu danışıklı dövüş devam eder. Bu danışıklı dövüşün devam etmemesi lazım. Hamas'ın hatalarından, yanlışlarından kesinlikle vazgeçmesi lazım. Türkiye'ye burada bir görev düşüyorsa biz her an varız. Biz devreye gireriz. Ama dediğim gibi tarafları iyi tespit etmemiz gerekiyor. Eğer sadece El Fethi'yi al, diğerlerini dışarıda bırak, burada neticeye varılamaz. Şunu da bilelim ki dünya barışı için Orta Doğu barışı şart. Bunu bitirmemiz lazım. Bu bitmediği sürece dünya barışı da maalesef tesis edilemeyecektir. Benim şu anda özellikle ulusal uzlaşmanın çözülmesi noktasında kesinlikle kurulacak hükümette Reform ve Değişim Partisi'nin de yer almasının gereğini söylüyorum. Bunun da olması gerekir ve ulusal uzlaşı hükümeti de böyle kurulmalı diyorum. Ancak ondan sonra seçimlere gidilmeli ve bu seçimlerden sonra kurulacak olan hükümet ister beğenelim ister beğenmeyelim, Filistin halkının iradesine saygı duymamız gereken bir hükümet olmalıdır. Teşekkür ediyorum.